Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Üçüncü kaydım. Ben bu arada 2-0 öndeyim. Arjantin olarak oynuyorum. Depay. Martinez. Gol mü yok değilmiş be. Yok ya, bence bu maçı aldık bu arada. Arkadaşlar bana göre bu arada FIFA yani kesinlikle en iyi futbol oyunu değil abi. Yani nedeni ise şu. Ben abi yani FIFA'yı çok fazla eksiği var. Mesela örnek veriyorum, 1000 tane kart çıkardılar. Az önce saymıştım birinci kaydımda 44 tane kart türü varmış. Yani sadece Ronaldo'dan 19 tane var abi. Yani Cristiano Ronaldo bu arada. Yani genellikle kötü futbolcular iyi futbolcuları geçebiliyor. Oha lan. Dur olmadı tamam. Aynı zamanda abi bunun gibi şeyleri de var, sorunları da var. Örnek veriyorum. Neydi? Şey. Hayır, kariyer modu yok. Kariyer modunun olmaması kötü. Onun dışında şey var bir de, neydi ya? Abi hepsini hatırlıyordum. Ha, stadyumu geliştirme yok. Mesela bence bizim stadyumun 2000 işte kapasiteden başlaması gerekiyor. Onun dışında futbolcuların fiyatlarının yani hem bazıları çok ucuz, bazıları aşırı pahalı olmaması gerekiyor. Yani Maguire'ın Ronaldo'dan daha pahalı olduğu olabiliyor bazı kartlarda. Hesabından bahsediyorum. Onun dışında oyunda kırmızı kart var mı bilmiyorum. Umarım vardır. Daha çok dublaj eklemeleri gerekiyor bence. Onun dışında yani başka ne vardı ya? Şey vardı, bir şey daha vardı da unuttum ben şu an. Ha, takım kapasitesi olması gerekiyor abi kesinlikle. Takımda 300 kişi olmaması gerekiyor. Ya benim takımda 120 kişi bile mi vardı en son diye hatırlıyorum. Bayağı sattım tabii, sattım sonralarında ama şu an kaç tane vardır bilmiyorum. Belki 150 bile vardır eskiden. Rahat 50 futbolcu satmışımdır. Onlarla gidip de Real Madrid'in eski futbolcularını almıştım. Tekrar başladım FIFA'ya. Neyse. O kadar. Dur. Van Dijk burada çok iyi oyuncu be.
Onun dışında bu arada daha farklı antrenmanların kesinlikle olması gerekiyor ve animasyonların olması gerekiyor abi. Bunlar olmadıkça FIFA olmaz bence kesinlikle. Benim düşünceme göre aynı zamanda FIFA yani bilgisayarda oyun yapmaya uğraşıyor ama yani telefonlarda hiç uğraşmıyor. Yani birkaç bir şey ekliyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani işte bilgisayardakinin 5'te birini yani. Hollanda 3-0 yendik. 3 dakikadır video çekiyorum. Ve oyun işte diyemedim. İşte nedir? Şey işte bir maç 6 dakika sürüyorsa bu maçı da oynayalım. Brezilya Portekiz yensin lan Fransa'yı. Arjantin Portekiz olursa mük. Abi şimdi Brezilya sıkıntı takım. Dur. Yanlış yaptım, bekle. Dakikaya bakıyorum. Brezilya'nın şu formasını çok seviyorum ya. Çok güzel forma. Abi ben sağa doğru gitmiştim. Niye gitmedi? Çok iyi. Verdim sağ Messi mi? Abi bu nasıl pas verme şekli ya? Aşırtma pas veriyoruz da uzaya vermiyoruz be. Aşırtma paslar çok kötü oğlum. Yakın aşırtma pas atılmıyor mu? Ara pas mı vereceğiz? Neymar. Aldım abi. Ara pas deneyeceğim bir de. Attık abi. Demiştim. Yani mesela bana göre abi, yani futbolcuların genleri, yani bazı futbolcular bayağı düşük. Bazı futbolcular ise çok fazla. Yani mesela hangi takımdan başlayayım? Manchester City'den başlayayım. Bence Haaland'ın gerisi çok düşük abi. 93 rahat olması gerekiyor. Yani bu sezonki performansı neydi abi? 50 tane oraya gol attı. Onun dışında neydi? Kim var lan? Sol kanatları Grealish sağ kanat mıydı ya? Sol kanatları Foden diye hatırlıyorum. Neyse Foden diyelim biz. Foden abi sezonda yani ben çok bir şey yaptım görmedim Foden'ın neyse ya. Gerçi şey yok ya. Manchester United maçı neydi ya? Manchester United maçında çok iyiydi. Ben Foden'ı da az biliyorum. Bence Foden'ın 86 olması gerekiyor. Onun dışında abi Grealish var. Grealish'ini de az biliyorum. Böyle 87-88 falan olması gerekiyor onun da. Abi bu nasıl pas şekli ya? Messi'ye pas veriyoruz. Maç Bey'e pas veriyormuş gibi gidiyor. Messi'yi de ben az biliyorum. 93-92 falan bir şeyler olması gerekiyor kesinlikle Messi'nin.
Alex Teixeira kimdi ya? Çok tanıdık geldi bana. Duymuşum galiba. Var ya. Daha verdi. O set mi? Değilmiş yok Messi. Oha. İki gem lan Messi. Galiba maç oynadıkça artıyor. Tamam maç bitti şu an. Oha lan. Yok bitmemiş, ilk yarı bitmiş pardon. Bence kontrollerine daha iyileştirilebilir abi. Ciddi diyorum bence yani bazı kontrolleri daha iyileştirilebilir. Lan ne oluyor? Kaleci niye çıktı? Hı. Bunu atarsan biter. Tamam ya. Kornerden belki atarım. Yok kornerden kaleye atabiliyor musun? Atabiliyor muyuz? Diyemedim. Uy, çok güzel gol. Di Maria 90 mı? Abi gene böyle gol attığında falan atmasına gerek yok. Aslında yok yok. Kariyer modu ekleseler olabilir. Mesela bir gol attım. Gene bir artsın mesela asist yaptı. Bir tane daha asist yaptı. İki asist yaptı. Bir artsın yani, anladınız mı? Çok diyemedim. Çok büyük bir hata yaptı mesela diyelim ki. -1 yesin. Bunun gibi yapılabilir. Kariyer modu eklenecekse. Offside değil gibi sanki be. Neyse tamam. Lan dur. Vur topa. Ver pası. Abi nereye gidiyor bu pas ya? Şutma pas veriyorum Muzo'ya yani. Karşı takıma pas veriyormuşum gibi diyor. Fred Manchester United'da oynuyordu. Casemiro da öyleydi. Lacoste. Martinez. Attık. Ya bitti abi ya. 4-0. Artık bitti kesinlikle bence. Seyirciler nereye bakıyor lan? Seyircilerin de düzeltilmesi gerekiyordur. Bunlar normal bakıyor da bakın. Şuradakilere bak. Evet, dur. Buradakiler de nerede lan? Neyse ne ya, boşver. Mesela gol attığımızda hiç kimse sevinmiyor. Sadece oturuyorlar. Bunların da düzeltilmesi gerekiyor. DLS'de böyle değildi mesela. Tabi DLS'nin de kötü yanları vardı. Ama bence FIFA'nın daha çok.
Abi mesela Brezilya'ya 5 tane atamazsın abi bir kere yani. DLS'de rakipler zorluyordu her türlü. Çoğu maç berabere işte yenilme ihtimali çok çok yüksekti. Eğer üst liglerdeysen. Yani alt liglerdeysen yani genelde yeniyordun. Ama üst liglerdeysen çok zordu. Yani ben mesela işte oynadığım videolarda bayağı zorlanmıştım. Bir kere oynadım. Bir kere çektim yani. Dün çektim. Abi baksana ya, Brezilya 4-0 yeniyoruz. Bana 5-0 yeniyoruz diye diyemedim. Bir tane de atarsak 6-0 olacak Brezilya'ya karşı hem de. Ne oldu? Ha, offside offside. Orta sahadan kaleye şut çekmek yani gol şut çekince gol olma ihtimali çok düşük yani abi. Mesela Messi ile dur. Abi verdiğin bak mesela pas veremiyor. Neyse abi 5-0 yendik. Bu videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.